Herkese merhaba arkadaşlar. V I P yayınları kırk üçüncü fasiküle devam ediyoruz. Küme kavramı ve alt küme arkadaşlar. Şimdi bakalım küme neymiş? İyi tanımlanmış birbirinden farklı nesneler topluluğuna biz küme diyoruz arkadaşlar. Burada iyi tanımlanmıştan kastımız şu. Herkes tarafından aynı şeyin anlaşılması, yani nesnel olması da diyebiliriz. Kümeyi oluşturan nesnelerin veya sembollerin her birine kümenin elemanları adı verilir diyoruz. Kümeler genellikle A, B, C gibi büyük harflerle gösterilir. Örnek bire bakalım mesela. Yukarıdaki ifadelerin bir küme olup olmadığını belirleyin demiş. Yılın bazı ayları. Bu şimdi hangi aylar olduğunu bilmediğimiz için bu tam olarak tanımlanmamış. O yüzden küme olmuyor. beşten küçük asal sayılar. Evet, beşten küçük asal sayıları yazmak istesek zaten nasıl yazarız? iki ve üç şeklinde yazarız. Yani bu bir küme oluşur, oluşturur. Sivas iline komşu iller. Evet arkadaşlar, Sivas iline komşu iller de aynı zamanda bir küme oluşturur. Örnek ikideyim. A kümesi iki ile yedi arasında tek sayılar kümesiymiş. iki ile yedi arasındaki tek sayılar kümesiymiş. O zaman yazmak istersem nasıl yazacağım? üç ve beş. B kümesi kibrit sözcüğün harflerinden oluşuyormuş. Yani K, I, B, R ve T. Hepsini sadece bir kez kullanıyoruz. Yani elemanlar farklı olacak. İ'yi iki kez yazmıyoruz. Dikkat edin lütfen. Uyarımız var. Kümenin elemanları yazılırken her bir elemanın bir kez yazıldığına dikkat ediniz diye uyarıda düşmüş zaten. Şimdi kümelerin farklı gösterimleri. Kümeler genel olarak üç farklı yola gösterilir arkadaşlar. Bunlardan birincisi az önce bizim gösterdiğimiz mesela liste yöntemiyle gösterim. Kümeyi oluşturan tüm elemanlar küme parantezi olarak bilinen şu sembolle gösteriliyor arkadaşlar. Ve içine de virgül koyularak gösteriliyor. Buna liste yöntemi şeklinde gösterim diyoruz. Bu gösterimde her eleman yalnızca bir kez yazılır ve elemanların yer değiştirmesiyle küme değişmez. Mesela sekizden küçük asal sayıları yazmak istersem iki, üç, beş ve yedi şeklinde ifade ederiz. Malatya kelimesinin harflerini göstermek istersem yine M, A, L, A'yı yazdım, T ve Y.
Seçenek sözcüğüyle oluşturulan küme kaç elemanlıdır diyor. Yazalım arkadaşlar. S, E, Ç, E'yi yazdım. N ve K. bir, iki, üç, dört ve beş elemanlı olur. Uyarımız var. Bir A kümesinin elemanları liste yöntemiyle yazılırken kolaylık sağlayabilir diyor. A kümesinin eleman sayısı S A biçimde gösterilir ve yukarıdaki örnekte S A beş şeklinde ifade edilir. Ortak özellik yöntemiyle gösterim. Kümeye ait her elemanın sağladığı özellik yazılarak yapılan gösterim biçimidir. Mesela A kümesi için A eşittir X öyle ki, şu öyle ki anlamında taşır arkadaşlar şu çizgi, X'in özelliği biçimde ifade edilir. Buradaki şu çizgi işte sembolü öyle ki anlamına gelir ve e, öyle ki sembolü yerine de şu iki nokta sembolü de arkadaşlar kullanılabiliyor. iki, dört, altı, sekiz elemanlarından oluşan kümeyi ortak özellik yöntemiyle yazalım desek. Buna A dersek arkadaşlar. Şuna A diyelim. A x sayısı öyle ki x ne olsun arkadaşlar o zaman? X sayısı e, çift pozitif rakamlardan oluşsun. X sayısı çift pozitif rakam desek gerçekten de iki, dört, altı, sekiz şeklinde yazmamız lazım. Örnek yedi. Golf sahasında bir golfçü, golfçünün her atışında golf topu aralarında belirli mesafeler olan çukura girmektedir diyor. İlk atışında şurada bir golf olacak arkadaşlar. Golf topu beş metre uzaklıktaki çukura, ikinci atışta yedi metre uzaklıktaki çukura girmiştir diyor. Golfçü çukurların aşağıdaki kümenin elemanları olacak şekilde sıralandığını hesaplamış diyor. Yani arkadaşlar burada ben K'ya ikiden başlarsam bakın iki kere iki dört, bir daha beş. Sonra K'ya üç verirsem iki kere üç altı, bir daha yedi. İşte dört vereceğim, beş vereceğim, altı vereceğim, yedi vereceğim, sekiz veremem arkadaşlar. Çünkü sekiz kere iki on altı, bir daha on yedi ama on yediye eşit olmuyormuş. O zaman kaç farklı çukur varmış? bir, iki, üç, dört, beş ve altı farklı çukur vardır deriz. Geçtim. Ödev sekizdeyim.
X sayısı on ikiden küçük asal sayılarmış. Kümesini liste yöntemiyle yazalım diyor. Yazalım arkadaşlar. O zaman iki, üç, beş, yedi ve on bir şeklinde ifade ederiz. Ortak özellik yöntemiyle verilen bir kümenin eleman sayısı kümeyi liste yönteminde yazarak belirlenebilir. Şimdi Venn şeması arkadaşlar. Kümenin elemanları kapalı bir eğri veya bir çokgen içerisine yazılarak yazı, e, yanlarına birer nokta konularak yazılmasıyla yapılan gösterimdir arkadaşlar. Yani bir kapalı bir çokgen olacak ya da kapalı bir eğri olacak ve içine birer nokta koyularak yazılacak. Mesela x sayısı beşten küçük doğal sayılar diyor. O zaman çizdim mesela. Ee, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Ya bunu ille de böyle yapmak zorunda değilim. Şöyle bir üçgen de yapabilirdim arkadaşlar. Yine sıfır, bir, iki, üç ve dört şeklinde yazabilirdim. Yeter ki kapalı bir eğri olsun. Örnek ondayım. Venn şeması ile verilen A kümesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A kümesi iki, üç, beş, yedi, on birden oluşuyor. Doğru. X asal sayı ve X on ikiden küçük asal sayılardan oluşmuş diyor. iki, üç, beş, yedi, on bir. Doğru. A kümesinin eleman sayısı beştir diyor. Doğru. dokuz eleman değildir A'nın diyor. Doğru. X iki ile on bir arasındaki doğal sayılardan oluşmuş diyor. Yanlış. üç, üç var ama dört yok bakın. Mesela altı yok. Şimdi sonlu küme ve sonsuz küme arasındaki bir ayrım görelim arkadaşlar. Eleman sayıları bir doğal sayı ile gösterebilen kümelere biz sonlu küme diyoruz. Sonlu olmayan kümelere ise, yani eleman sayıları doğal sayıyla gösterilemeyen kümelere de biz sonsuz küme adı veriyoruz. Mesela A kümesine bakacak olursak arkadaşlar iki ile üç arasındaki tam sayılardan bahsediyor. Bu e, elemanlarını yazabiliriz. Doğal sayılarla gösterebiliriz. E, ya da tam sayılarla da gösterebiliriz arkadaşlar. Yani ne olacak o zaman? Eksi bir. O zaman sıfır, bir ve iki olacak. O zaman ne olacak arkadaşlar burası? Ee, sonlu olacak. X üçün katı olan tam sayılardan oluşuyor arkadaşlar. E bu da sonlu olacak. Ee, bakıyorum arkadaşlar. Şurada çok pardon. Burası sonsuz olacak arkadaşlar. Çünkü K eleman Z sonsuza kadar gidiyor burada. Çünkü elemanlar bakın şöyle yazılmaz mı? Nokta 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 hatta. Eksi altı, eksi üç, sıfır, üç, altı, dokuz, nokta nokta sonsuza kadar gider. O yüzden bunun eleman sayısı sonsuz elemanlı olacak. Şuraya da sonsuz yazalım.
E, sıfır ile bir arasındaki reel sayılar arkadaşlar yazmak istersem her birini yazamam. O yüzden bunun da elemanları ne olacak arkadaşlar? Sonsuz elemanlı olacak. Evet, geçtim. Boş kümedeyim. Şimdi boş küme elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme şu sembolle veya liste yöntemi biçiminde arkadaşlar parantez açarız ve içine hiçbir şey yazmayız. Sembolüyle gösterilir. Boş kümenin eleman sayısı sıfırdır deriz. Örnek on ikiye bakalım o zaman. A kümesi x öyle ki x sıfırdan küçük demiş. Doğal sayılardan oluşuyor. Arkadaşlar bu boş kümedir. X kare eksi bire eşit olabilir mi reel sayılarda? Hayır. O zaman bunun da elemanı sıfır elemanlıdır. Yani o yüzden boş kümedir deriz. Uyarı var arkadaşlar. E, liste yöntemi biçimde içine bir tane boş küme yazarsam veya bu şekilde gösterirsem arkadaşlar, kümeleri birer elemanlı kümeler olduğu için boş küme değildir. Yani mesela şu şekilde yazarsam bu kümede üç elemanlı bir küme olmuş olur. Örnek on üçteyim arkadaşlar. Kümeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. X doğal sayısı diyor. X doğal sayı olacaksa o zaman ne olur arkadaşlar? Şurada yazacak olursam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. X ikiden büyük asal sayılarsa üç, beş, yedi, on bir nokta nokta sonsuza kadar gider. Karesi beş olan tam sayı diyor arkadaşlar. Böyle bir tam sayı yoktur. Karesini aldığımızda beş olan bir tam sayı yoktur. Ee, A kümesi yedi elemandır diyor. Doğru. C boş kümedir. Doğru. B sonsuz kümedir. Doğru. Eksi bir elemanıdır A'nın diyor. Yanlış. Eksi beş eleman değildir A'nın. Bu da doğru olmuş oldu. Geçtim. Evrensel küme. Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri içinde bulunduracak şekilde seçilen kümeye biz evrensel küme adı verilir diyoruz. Ve E ile gösterildiğinde arkadaşlar unutmuyoruz. Örnek on dört. X beşten küçük tam sayı kümesi için evrensel kümeyi yazın diyor. O zaman ben nasıl yazacağım arkadaşlar? Şöyle yazabilirim. Ee, E eşittir X öyle ki X tam sayı da diyebilirim. Ya da x beşten küçük yine tam sayı diyebilirim. Ya da ben şöyle de yazabilirim arkadaşlar. Tek tek yazmak istersem nokta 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 eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört şeklinde de ifade edebiliriz. Geçtim. Uyarı. Evrensel kümeyi ilgilendiren problemler Venn şemasında daha açık gösterilebilir. Sonlu kümeler ve az sayıda elemandan oluşan kümeler Venn şemasında gösterilebilir. Yani biz liste yöntemini biraz daha sonsuz olan kümeler için kullanıyoruz. Venn şemasını mesela sonsuz olan kümeler için kullanamayız. Alt küme. Şimdi A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinin de bir elemanı ise A kümesi B kümesinin alt kümesidir denir. Ve A alt küme B şeklinde okunur veya şurada bir eşitlik olsa da olur arkadaşlar. Çünkü her küme kendisinin bir alt kümesi olduğundan dolayı o yüzden eşitlik de koyabiliriz. Bu durum Venn şemasında aşağıdaki gibi gösterilir diyor. Bakın A kümesi komple B'nin içinde kalmış. Yani B kapsar A'yı da söyleyebiliriz. A kümesinin B kümesinden farklı en az bir elemanı varsa A kümesi B kümesinin alt kümesi değildir. Yani A alt küme değildir. B biçimde gösterilir. Örnek on beş diyeyim. Şimdi x sayısı beşten küçük doğal sayılarmış. A kümesini sıfır, bir, iki, üç ve dört. E, B kümesi de arkadaşlar bir, üç ve dört. E doğal olarak şimdi bir tane A kümemiz var elimizde. Şuraya A yazalım. E şurada da bir B kümemiz var. Şurası bir, şurası üç, şurası dört. O zaman sıfır burada, iki de burada. O zaman şimdi B kümesi A kümesinin ne oldu? B alt kümedir A'nın oldu. Örnek on altıdayım. A B C kümeleri aşağıdaki Venn şemasında gösterilmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. B kümesi A kümesinin bir alt kümesi midir? Evet. C kümesi B kümesinin bir alt kümesi değildir. Bak E'den dolayı B'nin içinde kalmamış tamamı. Doğru. C iki elemandır diyor. Evet, D ve E'den oluşur. Doğru. B kümesi dört elemandır diyor. Bakıyorum. B kümesi bir, iki ve üç elemandır. Yanlış. Geçtim.
Alt kümenin özellikleri. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Her küme de kendisinin bir alt kümesidir. A, B, C kümeler için A, B'nin alt kümesi ise B de C'nin alt kümesi ise o zaman A da C'nin alt kümesi olacağını unutmayacağız. X, Y, Z kümesinin alt kümelerini yazacak olursak arkadaşlar birincisi boş küme. Sonra bir elemanları yazıyorum. X, Y ve Z. Sonra iki elemanlı alt kümeleri yazalım. X, Y, X, Z ve Y, Z. Ve son olarak da üç elemanlı X, Y ve Z. Bir tane daha liste yöntemi parantezimi koymam lazım. Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani üç elemanlı, bakın üç elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri üç oldu. Yani sekiz elemanlı oldu. O halde ben şuradaki uyarıma bakacak olursam n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n'dir. Bir kümenin öz alt kümelerin sayısı da kümenin kendisi çıkartıldığında özünü bulmuş oluyoruz. Yani iki üzeri n eksi bir olmuş oluyor. Alt küme sayısı altmış dört olan kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. O zaman iki üzeri n altmış dört ise o da iki üzeri altı eşitse n buradan altı elde edilir. Şimdi bir A kümesinin alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamı altmış üçmüş. Yani iki üzeri n ile iki üzeri n eksi birin toplamı altmış üç. O zaman iki tane iki üzeri n altmış dört. iki ile sadeleştiririm otuz iki olur. E, iki üzeri n iki üzeri beştir. O zaman n beş elemanlı demektir. Geçtim. Örnek yirmideyim. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş kümesinin alt kümelerinin kaçında dört elemanı bulunur diyor. Arkadaşlar dört elemanı bulunacaksa dördü attım. Geriye kalan dört eleman kaldı. O zaman bu dört elemanla oluşturulabilecek alt küme sayısı on altıdır. Çünkü neden? Şöyle gözünüze canlandırın. Zaten dört bulunacak. dördün yanına gelecek olan dört tane eleman var. Yani ya hiç gelmez, ya bir tane gelir, ya iki tane gelir, ya üç tane gelir, ya dört tane gelir. Aslında yapmış olduğumuz işlem şu. Yani dördün sıfırlısı. Bunu ileride göreceğiz kombinasyonlarda. dört taneden bir tanesi gelir. E, dört taneden iki tanesi gelir. dört taneden üç tanesi gelir. Veya dört taneden dört tanesi geleceğinden dolayı da bu da zaten iki üzeri dörtten on altı gelir arkadaşlar. Geçtim.
Ödev yirmi bir. A kümesi bir, üç, beş, yedi, dokuz kümesinin elemanları aşağıdaki Venn şemasında gösterilmiştir diyor. Kümenin elemanlarının yazılı olduğu dikdörtgenin etrafında üç ve dokuz elemanları birlikte bulunduğu balonlar asılıyor diyor. Yani üç ve dokuz bulunacakmış arkadaşlar. Dikdörtgenin etrafında en çok kaç tane balon olur diyor. O zaman geriye kalan üç elemanla oluşturabileceğim alt küme sayım da benim sekizdir. O zaman demek ki sekiz tane balon asılabilir. Evet, geçtim. Ödev yirmi ikideyim. Ö S Y M sorusu, dikkat edin lütfen. A kümesi eksi üçten üçe kadar ardışık sayılardan oluşuyor. Kümesinin iki elemanlı alt kümeleri yazılıyor. Bu alt kümelerin her birinin elemanları toplamı ayrı ayrı hesaplanıyor ve bu sayılarla B kümesi oluşturuluyor diyor. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar iki kümeli şey iki elemanlı alt kümeleri yazacağım ve elemanlar toplanıyor. O zaman benim şimdi oluşturabileceğim iki elemanlı alt kümelerde en küçük elemana sahip olan ifadeler eksi üç ile eksi iki olacak. Ve bunların toplamında minimum ne olacak? Eksi beş olacak. Maksimumda en büyük elemanları seçmem lazım. iki ile üçü, yani beş olacak. O zaman benim elemanlarımın toplamı ikili ikili topladığımda minimum eksi on beş, şey minimum eksi beş, maksimum da beş olacak. E doğal olarak bu kümenin eleman sayısını istemiyorum benden. O zaman eksi beşten beşe kadar kaç tane eleman vardır? Toplamda on bir tane eleman vardır. Yani cevabım B şıkkı olacak. Geçtim. <clears throat> Uyarım var. Alt küme konusu ile kümelerle, kümelerle ilgili sorularda sık olarak karşılaşırız. Bu konu farklı şekilde sorulabilir diyor arkadaşlar. Geçtim. İki kümenin eşitliği. A ve B kümelerinin tüm elemanları aynı ise bu kümelere birbirine eşit kümeler denir. Bu durumda A eşit B şeklinde gösterilir. A ve B kümelerinin birbirinden farklı en az bir elemanı varsa A ile B eşit olmayan kümeler denir. Bu durumda A eşit değildir B şeklinde gösterilir. Örnek yirmi üç. A kümesinde iki, üç, dört, beş var. B kümesinde de bir ile altı arasındaki tam sayılar demiş. O zaman yine burada da iki, üç, dört ve beş var. O zaman A ne olur? B'ye eşit olur. Örnek yirmi dört. M ve N tam sayıları olmak üzere demiş. A kümesindeki elemanlar bir var, eksi bir var, üç var ve eksi üç var. Kümeleri veriliyor demiş. A eşit B olduğuna göre demiş. Şimdi o zaman buradaki eksi bir ile buradaki eksi bir elemanı verilmiş zaten. E, o zaman bakın M ile M artı iki var. Yani o zaman M bir olmak zorunda. E, burası da arasındaki fark iki olduğundan dolayı M artı iki olmak zorunda. Yani o zaman M kesinlikle birmiş.
O zaman n de mecburen eksi üç olacak. E bunların çarpımı arkadaşlar eksi üç elde edilir. Örnek yirmi beşteyim. A ve B kümeleri birbirine eşit ise x nedir diyor. O zaman eleman sayıları da birbirine eşit olmak zorunda. O zaman iki x on iki ise x buradan altı elde edilir. Geçtim. Ödev yirmi altıdayım. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin tümü yazılıyor. Bu elemanlardan her birinin elemanları toplamı ayrı ayrı hesaplanarak bir B kümesi oluşturuluyor diyor. Yani bakın yine eksi dörtten başlayıp üçe kadar gitmiş bu sefer. Ve ardışık ama. O zaman üç elemanı toplayacağım bu sefer de. O zaman en küçük elemanlarımı yazacak olursam alt kümemde eksi dört, eksi üç ve eksi iki. O zaman eksi dört, eksi üç daha eksi yedi, eksi dokuz olacak. Yani minimum üç elemanın toplamı eksi dokuz olur. Tamam. Maksimum peki kaç olur? E bir olur, iki olur ve üç olur. Yani buradan da altı olur. Bu da maksimum olur. O halde eksi dokuzdan başlar ardışık olarak altıya kadar gider. O zaman son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dersem on altı elemanlı olur. Geçtim. Örnek yirmi yedideyim. Bir A kümesinin alt küme sayısı x'miş. Bu kümeye iki elemanı ortak eleman ortak olan üç elemanlı bir küme ekleniyor. Arkadaşlar zaten x küme, yani A kümesinin içinde iki eleman, yani eklenen üç elemandan ikisi zaten var. O zaman aslında sadece bir tane eleman aslında eklenmiş oluyor. O zaman A kümesinin eleman sayısı n ise şu anda iki üzeri n x'miş. Bu şekilde verilmiş. Bir eleman eklenmiş oldu aslında. iki üzeri o zaman n artı bir öz alt küme sayısını istiyor. Eksi bir. O zaman bu da iki üzeri n çarpı iki eksi bir olacak. Yani iki x eksi bir şeklinde ifade edilir. Geçtim. Kümesinin ardışık herhangi iki sayı içermeyen kaç tane alt kümesi vardır diyor. Arkadaşlar tek tek yazacak olursam şimdi birinci çözüm diyelim buna. Birinci çözüm. Şimdi burada ilk eleman boş küme olur. Sonra bir olur. Sonra iki olur. üç olur. Şunu şöyle yazalım. üç olur. dört olur. Ve beş olur. Daha sonra bir yazdıysam iki yazamam. üç yazarım. bire dört olur. bire beş olur. Daha sonra ikiye üç yazamam. dört yazarım.
ikiye beş yazarım. üçe dört yazamam. üçe beş yazarım. Daha sonra dörde beş yazamıyorum zaten. O zaman üçlülere geçtim arkadaşlar. bir yazdım. iki yazamam. üç yazdım. dört yazamam. beş yazdım. İşte kümesinin ardışık herhangi iki sayı içermeyen alt kümeleri bunlar olmuş oldu. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç olmuş oldu. Yani cevabım Denizli. Şimdi ikinci çözüm için, ikinci çözüm için arkadaşlar birazcık ufkumuzu genişletelim. Fibonacci dizisini biliyoruz arkadaşlar. Fibonacci dizisinin terimlerinin şöyle bir özelliği var. Yani bir kümenin elemanlarının ardışık olmamasını sağlıyor. Yani şöyle sağlıyor tabi. Fibonacci dizisi için arkadaşlar ilk iki terimi bir olan ve e, bundan sonraki gelen terimi bundan önceki iki terimin toplamına eşit olan ifadeye biz Fibonacci dizisi diyoruz. Yani bir ile birin toplamı iki oldu. iki ile birin toplamı üç oldu. üç ile ikinin toplamı beş oldu. beş ile üçün toplamı sekiz oldu. sekiz ile beşin toplamı da on üç oldu. on üç ile sekizin toplamı da arkadaşlar yirmi bir oldu. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ilk iki terimi bir olduğundan dolayı zaten Fibonacci dizisini oluşturmak için kullanılan terimlerdir bunlar. Ben kümeme bakıyorum şimdi kaç elemanlı? beş elemanlı. O zaman ben de Fibonacci'nin şu birleri saymazsam birinci elemanı bu dersem iki, üç, dört ve beş. Yani Fibonacci dizisinden çok kolay bir şekilde arkadaşlar aslında bu ardışık olmayan alt küme sayısını bulabiliyorum arkadaşlar. Yani on üçtür. Eğer burası mesela altı elemanlı olmuş olsaydı o zaman cevabım ne olacaktı arkadaşlar? Kümesinin ardışık herhangi iki sayı içermeyen alt küme sayısı yirmi bir olacaktı. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Fibonacci dizisinin böyle bir özelliği de var. Örnek yirmi dokuzdayım. Bir A kümesi için X eleman A, Y eleman A'dır diyor. A kümesinin alt kümelerinin yirmi dört tanesinde X veya Y elemanları bulunduğuna göre demiş. O zaman demiş ki S A kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar A kümesinin ben eleman sayısına n dersem o zaman alt küme sayısı ne olacak bunun? iki üzeri n mi olacak? Şimdi A kümesinde X veya Y'nin bulunmadığı alt küme sayısı o zaman ne olacak? Bulunmadığı iki üzeri n eksi iki olacak. Çünkü X ve Y'yi çıkarttım. Tamam. E buradan A kümesinde X veya Y'nin bulunduğu alt küme sayısını o zaman ben şöyle bulmaz mıyım? iki üzeri n'den Eksi eksi iki üzeri n eksi ikiyi çıkartırsam bu yirmi dörde eşitmiş aslında. Yani iki üzeri n parantezini alırsam burası bir eksi burası da bir bölü dört olacak. Bu yirmi dörde eşit. O zaman iki üzeri n çarpı üç bölü dört yirmi dört ise üç ile yirmi dördü sadeleştirdim sekiz. sekiz kere dört otuz iki oldu o zaman. Yani iki üzeri beş oldu. Demek ki n sayısı arkadaşlar beşmiş. Yani A kümesinin başlangıçtaki eleman sayısının beş olduğunu anladık. Evet gençler. Böylelikle föyümüzün sonuna geldik. Bir dahaki föyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.